Enis Berberoğlu'nu ziyaret ettim ve kendisiyle uzun bir süre sohbet etme imkanı buldum. Enis Berberoğlu adalet yürüyüşçülerine en içten selam ve saygılarını gönderdiğini söyledi ve şunu ifade etti. Demokrasiye ve adalete inananlar şu anda Türkiye'de bir tarih yazıyor. Demokrasi ve adalet için 450 kilometrelik yolu yürüyen herkese saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum dedi. Ve Enis Berberoğlu şu mesajı iletti. Türkiye'ye bir gün mutlaka adalet gelecektir ve bu da adalet yürüyüşünde yer alan 450 kilometreyi adım adım kat eden yurtseverlerin, aydınların, demokratların, Atatürkçülerin ve toplumun tüm kesimlerinin sayesinde olacaktır dedi. Enis Berberoğlu adaletin bir gün mutlaka tecelli edeceğine inanıyor ve Enis Berberoğlu şunu söylüyor. Türkiye'nin en temel sorunlarından biri adaletsizliktir ve bu adaletsizlik mutlaka ve mutlaka bir gün ortadan kalkacaktır.
Hak, hukuk, adalet!
Hak, hukuk, adalet!